Yapı kapışması yapıyoruz. Yanımda Ayaz var.
Evet.
Devasa bir duvar var şurada. Kopya çekemeyelim diye bu kadar büyük yaptık bunu. Şimdi ilk konumuz ne olsun mesela? Mancınık olsun veya tavuk olsun.
Evet, tabii.
Tamamdır. Şimdi kendi yerine gider misin lütfen?
Peki.
Tamam. Hop. Şimdi başlayalım. İlk önce şöyle girelim. Tamamdır. Şimdi şuraya şöyle. Şöyle yapıp içine bir tane tavuk koymamız gerekli. Tavuk yumurtası nerede ya? <coughs> Taku. Tamam. Alalım. Al. Tamam. Hoppa. Tamamdır. Şimdi baka baka senden. Kardeşim gider misin? Ya tavuk bana baksana. Ana tavuk kaçacak. Ana kaçtı. Koy tekrar tamam. Şimdi ilk önce yün ne yapacağım? Şu anda Ayaz beni duymuyor. Ne yapmıştım? Beyaz yün, kırmızı yün, beyaz olması için sarı yün, siyah yün. O kadar. Galiba. Tamamdır. <laughs> Şimdi yapmaya başlayalım. Ayakları 2, 4, 6.
Şimdi şuradan alalım. Bir tane de şunun tadına bakalım. Tamam. Şimdi şunu at gitsin. Akşam kullanacağız.
Ne? Ne oluyor?
Ne oldu?
Benim camım kırıldı. Sen mi yaptın?
Ya ne ben yapacağım? O arada sırada oluyor oyunlarda. Bug'a falan girmiştir. Bende de olmuştu çünkü daha demin. Şimdi şuradan. Hoppa. Şimdi şunun ayaklarını yapmaya başlayalım. Benim tavuğum çok güzel oldu.
Bak bana falan bakmadın değil mi?
Yo. Bu arada söylemeyi unuttum. 10 dakika süremiz var.
Tamam. Peki kaç tanesi yapacağız?
Yani
Kaç tane yapacağız?
bir tane. Bu bir tek. Hızlı hızlı yap. Şöyle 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 hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü çok az kaldı süre. En başlarda uğraşmak yerine yapsaydım daha iyi olurdu. Koy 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 koy. Hızlı hızlı yapıyorum şu anda. Çok kötü oluyor biliyorum. Hadi. Çok kötü oldu ya. Hop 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 hop. Hiç bakmadan şimdi içine doldurmaya gerek yok.
Hızlı hızlı yapıyorum şu anda. Şöyle şöyle.
Ay çok şaşırdım.
Bunlar şuraya şuraya. Benzedi galiba. Yok, çok da benzemedi de olsun. Şimdi arka tarafını yapalım. Ha, yapmış mı? Ya pardon, kanatlarını yapayım. Şöyle şöyle. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam, böyle daha iyi oldu. Hop hop hop. Arkadaşlar, eğer bu videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz. Devamını da çekebiliriz bunun. Benim bitti.
Benim bitmedi.
Hadi hızlı hızlı yap. <laughs> Son bir şeyim eksik kalmış. Ben de onu yapayım.
Ya bak abi kesin beni trollüyor he.
Ne alaka? Ne?
Kesin.
Ya trollemeyi ben bilmiyorum ki.
Ya he?
Nasıl trolleyeyim ki ben yani?
Sen trollüyorsun.
Trollemeyi bilmiyorum ben. Nasıl kırayım hem orada?
Sen.
Bak orada değilim, ben kendi yerimdeyim. İsmimden belli olmuyor mu? Tam bitirdim artık.
Evet.
Tamam o zaman. 3, 2, 1. İlk seninkine.
Tamam gel bak.
Hop geldim. Geri gidiyorum ben. Tamam, güzel olmuş. Güzel olmuş, tamam.
Onda kaç puan?
Aferin.
10 kaç?
10'da 10, 10'da 7.
Tamam.
Tamam, gel şimdi sen bir de Mimar abinin yapısına bak.
Hoppa. Nasıl? Bak bakmadan yaptım bunu.
Nasıl bakmadan?
Vallahi bakmadan yaptım bunu ben.
Nasıl bakmadan?
Bakmadan.
Tam aynısını yapmışsın. Kesin bak. Abi bak.
Ya bakmadım.
Doğru şu an.
Videoyu izlerken.
Sen kopyaladın mı?
Yo, ne alaka?
Kopyaladın kesin.
Hayır, öyle bir şey yok.
Ya dur ben seni şimdi bir döveyim de. Aklın başına gelsin. Al sana al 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 al.
Ne yapmaya çalışıyorum?
Al. Gel buraya. Gel buraya dövelim. Gel buraya altı. Yine altı. Döverim ben seni bak bak. 3 altı.
Ayaz'a hiçbir şey yapmadım. Şimdi biz kendi başımıza videoyu bitirelim.
De.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Oynamamızı istediğiniz veya yapmamızı istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Hoşça kalın.